Onlara sitem ediyor, küfrediyor.
Budapeşte, Avusturya, Viyana beş gece. Her şey dahil
Hem de taksitle.
Amcama küfrediyor.
altı yüz milyon lira beş gece.
O sırada da
Ya, annem de
E ayda elli milyon elli
rahmetli halam
gönder dedi.
milyon elli milyon.
geçiyor, şişko halam, en büyük halam.
Geldik, topa geldik.
O geliyor, amcama diyor ki kalk kalk diyor.
Anne yedi dedim, gönder oralara kalkamıyorum.
Gönder götüreceğim sizi bir tur
Ee,
Birisi
yaptıracağım.
babam diyor,
O beni Yunanistan'a götürdü,
Valla götüreceğim.
am, şeyden diyor, ağamla diyor, yani benim babamın, ağamla diyor, kavga ediyor
Yunanistan'a götürdü. Çok güzeldi. O Yunanistan'a götürdü beni.
Sahi
Çok güzel Yunanistan.
herhalde diyor. Anlamadan, dinlemeden, dinle,
O adalara gittik.
çok görmek isterim.
düşünebiliyor musun?
Senin yeşil pasaportun var değil mi?
E, kalk diyor, ağamla diyor, herhalde kavga ediyor diyor, adam
Var pasaportun.
Çok eskidi.
sinirlenmiş diyor, bağırıyor, çağırıyor diyor.
Eski ya. Senin yeşil pasaportun olması lazım.
Halbuki kendine bağırıyor, amcama bağırıyor adam.
Hı hı hı.
Niye babama bağırsın ki?
Tabii.
Gerizekalı.
Tabii.
Yani evde gitti ama halam gıcık veriyor gibi.
Aman ha, ay Berna dikkat et o şeker Allah.
Amcam da hemen üstünü giyiyor, yarım yakalak
İtalya'ya gittik size.
Ay Allah korusun.
geldi. Hiç unutmuyorum.
Arkadaşlarımın grubuyla, bir çok samimi arkadaş grubuyla İtalya'ya geldik.
Geldi babamın yakasına bir yapıştı. Adam hızlar şey, şey yapıyor, tetik
İtalya çok güzel.
Ne zaman gittiniz?
şeklinde. Ben de arkadan itiyorum hafif hafif.
Ya bundan on on sene,
Oo.
Ben de on dört on beş yaşında
hayır on sene oldu, on on bir sene,
Napoli'ye.
falanım.
on iki sene.
Napoli'ye mi?
O kadar.
Her yeri gezdik ya.
Şimdi e, şeyi
Güneş tur mu götürdü sizi?
Venedik, Venedik, her
babam bir
Kim
yeri.
yakaladı.
götürdü?
Roma, Roma, beş şehir.
Kızar çalışıyor ha. Elimde de şey yapabilir adamlar.
Harika.
Yakaladı babamı.
Ya bayıldım ya.
Bir kuvvetli otuz yaşında da. Babam da o zaman elli yaşında falan var
Sen sen
Evet.
herhalde.
Merşen mi ne, yani bir,
elli yaşında var.
Var.
Saint-Pierre.
Babamı bir tuttu.
ha, Saint Pierre değil, bir e, şey var.
Bugün gibi hiç unutmuyorum.
Meydanı var.
Babamı duvara bir vurdu.
Büyük bir meydan meydan.
Meydan.
Ha şekeri çok yeme, dişlerin çürür.
Duvara. Aa, ya kendinden o yirmi yaş
Taşlardan böyle, parka taşlardan filan.
Allah'ım
büyük onun abisi,
Abi.
nasıl?
abisi.
Rönesans devrinde yapılmış.
Ailenin en büyüğü. Sonra çalışıyor.
Ve ve ben şaşırdım bile yani
Onu yeme.
Sormadan soruşturmadan sen ne yapıyorsun?
burnumun dibinde Yunanistan'ın
İnek gibi yatıyorsun, gece pavyonlarda geziyorsun
dünyada beşinci
Öyleymiş.
pavyonlarda,
şeymiş yani
Öyleymiş.
gündüz de yatıyorsun inek
ekonomik olarak.
Evet.
gibi. E bunu sormadan soruşturmadan babamı riyakarlık, yağcılık yapacağına sor soruştur ne abi şey yapıyorsunuz falan dedi mi?
O ki bir zamanlar mafya ile yani bundan kırk sene, elli sene yönetilen ki dünyada
Tabii.
Sen tut babamı bir vurdu duvara donk diye.
beşinci ülke olmuş. Herkes ilerliyor, biz niye geliyoruz bre yavrum?
Babamın sosu aktı. Ay, yaklaştım buna bir tane çektim gözüne,
Nedir bu halimiz? Bertu.
Vallahi halkımız da
Bertu.
gözünün üstüne.
cahil, seçim yapamıyor.
Hırsız arayan kesildiler.
Öyle bir vurmuşum ki gözü böyle balon oldu.
Bıktık ya ya.
Ondan bir baktım böyle doktor doktor geldi gözümü vurdular.
Aynı lafları dinle dinle. Yok Fener, yok bilmem Ergenekon, yok.
Böyle mosmor oldu. Orada kapandı gözlerim
Yani
Hep
üzeri
bunlarla
biliyor.
Ondan sonra seni
uyutuyorlar ya milleti.
O Fener var ya bizden oradan kesiyor.
öldürürüm dedim.
Bütün ziyafet çekiyorlar kendilerine.
Seni öldürürüm dedim. Bu, bu dedim daha bir şey değil.
En lüks oteller.
Yani herkes biliyor.
O verdi.
Epey şey yaptı falan.
Ay şeyi şeyi ne zaman gelmiş
Sonradan anladı.
Ay sen bu ne diyor ama
Ereğli'ye biliyor musun?
Tabii.
Yüzde on
Dedem,
yarın gene kazanırlar.
beş.
dedemin babama değil, kendine kızdığını bilmem ne falan.
Yüzde. Bak bizim var ya şeyi vermediler mesela biliyorsunlar. Şeyi vermediler, almadı.
Ondan sonra geldi. Benim özür dilemem lazımken evimize kadar
Neden parayı işletiyorlar? İşletiyorlar parayı.
Şimdi
geldi, kendi özür diledi.
Evet.
vereceğiz diye bir yazı
Tabii
Babamın elini
yazmışlar.
ailelerdi.
Evet.
öptü, beni kucakladı, öptü.
Tabii.
Yeğenim dedi.
Hala
Evet.
Ben bilmiyordum.
Fethi vardı, Fethi.
E dedim gördün mü?
Sen yeğenisin ama aranızda da on beş yaş falan var herhalde bu anlattığına
Nerede yaşıyor?
Var, var
göre.
Ayrıldık arasından.
tabii.
Yani çok büyük bir amca değil yani. Senin benim gibi değil en azından.
Öbür dünyalar.
Yok, yok, yok.
Ha öyle.
Yani sen de delikanlıymışsın Egehan gibi.
Tabii. Tabii.
Çünkü neden biliyor musun?
Evet, benim babana öyle bir
Ha çok içki aldı.
Bir, öyle bir bakamdı yani.
tavır oldun. Evet. O
Aa ne zaman?
Gençti Fethi.
da genç öldü. altmış üç yaşında falan da erken öldü.
İçki müptelası
Vardı herhalde altmış,
Çok
Çok fazla içiyor.
Öleli kaç sene oldu?
Adam gitti o.
altmış küsur yaşında.
Ne zaman